Yeni bir koltuk incelemesinden herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Bugün inceleyeceğimiz koltuk uygun fiyatlı ve bir oyuncu koltuğu arkadaşlar. Şu anda detayları, tasarım şeklini görüyorsunuz ve gerçekten çok şık gözüken bir oyuncu koltuğunu bu videoda sizlere anlatacağım. Eğer bir oyuncu koltuğu almak istiyorsanız öncelikle rahat etmeniz gerekiyor. Yani bu koltuğa oturduktan sonra ne bir oynama, işte kolçakların ileri geri gitmesinde o sesler vesaire olmaması gerekiyor. Bu konular gerçekten çok önemli. Ben bugün sizlere Exvega'nın Vesta oyuncu koltuğunu anlatacağım. Sözü daha fazla uzatmayalım. Gelin videoya başlayalım. İlk olarak fiyata bakmamız gerekiyor. Eğer siz bu oyuncu koltuğunu almaya karar verirseniz şu anda bu videoyu çektiğim tarihte dört bin sekiz yüz liraya bu oyuncu koltuğunu alabiliyorsunuz. Rakiplerine baktığımız zaman fiyatlar gerçekten çok fazla. Özellikle kullanılan malzeme yapısını ben çok merak ediyordum. Çünkü evimde de Exvega'nın oyuncu koltuğunu kullanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam Lunar modeli vardı. Siyah, sade bir oyuncu koltuğuydu. Şu anda gördüğünüz gibi bu oyuncu koltuğunun tasarımı da bu şekilde. Yani kırmızı detaylara sahibiz ve siz dilerseniz farklı renk seçeneklerine de internet sitesi üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Bir de Exvega çok farklı bir firma. Neden? Çünkü siz masaj desteğiyle olan opsiyonu tercih edebilirsiniz veya müzik çalar veya koltuğunuza logo, marka gibi detaylarda yazdırabiliyorsunuz. Hatta ofisimizde Exvega'nın böyle bir koltuğu var. S D N logolu. Şimdi kutu içeriği, hızlıca bir kutu içeriğine bakalım. Daha sonrasında buradayız. Kurulum kısmı çok basit çünkü kutunun içeriğinden kocaman bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Adım adım uygulayacağınız adımlar bu kağıdın üzerinde sizlere gösteriliyor. Ancak ben bir önceki koltuk kurulumunda sizlere detaylı bir şekilde koltuğun kurulumunu anlatmıştım. Yine o videoyu izleyelim, koltuğun kurulumunu öğrenelim. Daha sonrasında buradayız.
Bumping. Show me the all damn day. Bumping. Show me the all damn day. Stay at home all damn day.
Koltuğun kurulumunu tamamladık. Ben de sizlere adım adım nasıl kurulacağını gösterdim. Umarım aklınızda bir soru işareti kalmamıştır. Kaldıysa lütfen yorumlar kısmına yazın ve bu videoyu lütfen beğenin. Çünkü beğenince daha çok hevesleniyoruz, daha çok videolar çekiyoruz, mutlu oluyoruz arkadaşlar. Şimdi koltuğun bir tasarımına bakalım. İlk olarak şuradaki kolçaklardan örnek vermek gerekirse aşağı yukarı oynayabiliyor. Yani üç fonksiyonlu. Öncelikle şurada bir düğmemiz var. Buna bastıktan sonra bu şekilde yukarı aşağı oynuyor. Görmüş olduğunuz gibi kolçaklar sağlam arkadaşlar. Yani sizleri böyle rahatsız edecek bir yapısı yok. Çapraz da bunları hareket ettirebiliyorsunuz. Mesela ben akşam evde bunları çapraz yapıyorum. Çünkü şöyle geri yaslanıyorum film izlerken. Hani bu kollarım buraya değiyor. Ama şöyle olsaydı bir tık böyle dışarıda kalacaktı. Çapraz yapıyorum. Tam kolum bu kolçaklara değiyor. Bu gerçekten güzel. Şunları da en yukarı alalım. Ve üçüncü hareketimizde ileri geri arkadaşlar. Bunun için bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi malzeme kalitesine gelecek olursak burada her tarafı doldurulan altmış beş dansite poliüretan malzeme var. Peki Samet, bu ne demek oluyor? Şimdi telefondan örnek vereyim. Ne oluyor? Ekran parlaklıklarımızda işte beş yüz nit, bin nit, bin beş yüz nit var değil mi? Hani iki bin nit, bin beş yüz nit bunlar iyi değerler. Aslında poliüretan malzemelerde de böyle. altmış beş dansite malzeme gerçekten iyi. Süngerin tamamı dolduruluyor arkadaşlar. Bakın bu çok önemli detay. Çünkü sizin oturduğunuz kısım, sırtınızı yasladığınız kısmın tamamı dolu bir şekilde sizleri karşılıyor ve burada kesinlikle bir boşluk hissetmiyorsunuz veya rahatsız edici, batma, işte yumuşak bir kısım yok arkadaşlar. Tamamen koltuğun gövdesi aynı eşit malzemeyle doldurulmuş ve sağlam bir yapıda geldiğini belirtmek istiyorum. Ayrıca Exvega'dan aldığınız her koltuk çelik gövdeye sahip arkadaşlar. Bu çok önemli bir detay. Diğer oyuncu koltukları gibi silikon bir malzeme yok veya burada tahta malzeme kullanılmamış. Bu beni mutlu eden detaylardan bir tanesiydi. En sevdiğim olay da şöyle yüz seksen derece. Ben bundan bazen çok korkuyorum Ayberk. Şöyle bir şey olacak falan diye de yok, yüz seksen derece yatabiliyor arkadaşlar. Ve burada sırtınızın şeklini alan bir koltuk var. Bu ne demek oluyor? Yan taraflar belinizi sarıyor ve boyun desteği de görmüş olduğunuz gibi bu şekilde geliyor. Bunlar arkadaşlar takmalı, yani şu şekilde lastiği var. Direkt olarak şu şekilde takıyorsunuz. Boynunuza göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu çok önemli. Eğer çalışırken bunu kullanmazsanız boynunuzu ağrıyabilir. Bir de şöyle yine iki tarafı da klipsli olan bel desteğiniz var. Bu bel desteğini de arkanıza taktıktan sonra daha rahat çalışabiliyorsunuz. Valla bunların çıkması güzel arkadaşlar. Malzeme kalitesi güzel ve ben yaklaşık doksan doksan beş kilo civarındayım Ayberk. Ama bu oyuncu koltuğu yüz on kiloya kadar sizleri taşıyabiliyor. Ayaklara baktığımız zaman kırılmaz, paslanmaz ve yine çelik yapıda bir ayak sistemini görebiliyorsunuz. Detaylarda zaten bunların hepsini gördünüz. Bu arada buradaki yastıklar elyaf dolguluymuş. Onu da belirtmek istiyorum. Şimdi sözü daha fazla uzatmayacağım. Bakalım ofisteki arkadaşlarım ne diyor. İlk önce Ayberk. Kameranın karşısına ben geçeceğim arkasına. Sen gel otur, bir deneyimlerini anlat bakalım. Beğenecek misin? Evet Ayberk, evinde bir oyuncu koltuğu var mı?
Evet var.
Peki o hangi marka?
Ikea'dan aldım ben.
Ikea'dan aldın. O mu bu mu abi?
Evet.
İlk oturduğun ilk deneyim bak şeffaf bir şekilde.
Abi bu bayağı rahat. Şöyle söyleyeyim.
Yani
Her şeye ulaşımı çok kolay ve ben burada uzun süre oturunca rahatsız olacağım hissiyatı sana gelmiyor. Yani bazı koltuklar hani oturma kısmı çok yumuşak olur. Benim için bir dezavantaj mesela. Bu tamamen benim isteyeceğim türde bir oyuncu koltuğu. Güzel, sevdim oturuş hissiyatını.
peki böyle ayakları bir hareket etse atıyorum. Şu yanında mutfak var. Dedim ki kalkmayayım.
Evet.
Mutfağa gideyim bir.
Kayıyor.
Böyle bir dolan abi. Aynen.
Kayıyor abi.
Rahatsız etmiyor. Böyle takılma makılma yok abi.
Evet.
Ses yok.
Asla yok. Bence gayet iyi bir performans. Ki halı normalde ya da parke olur evimizde. Onun için bence gayet okey bu. Güzel, sevdim. Arkaya yaslanıyor mu?
Yaslanıyor.
Abi gidiyorum. Harika. Güzel.
Evet. Güzelmiş.
Beğendim.
Evet Şevval hoş.
Hoş bulduk. Ama dönüyorum hala da.
Çok sevdin herhalde koltuğu.
Biraz sert arkası.
Nasıl yani?
Şurası biraz sert geldi bana.
Ama oraya işte senin belini kavruyor. Bak mesela kendini dik otur şu an, dik ol.
Hı.
Git, git geri.
Dik oturayım.
Belini sardı mı?
Hı. Sardı.
İşte bir önceki oyuncu koltuğunda da bunu yaptın. Dedin ki ya işte böyle falan düzgün oturmamışsın ama şu an düzgün oturdun.
Allah Allah.
Şimdi şeffaf bir şekilde yorumunu yap.
<laughs>
Bu oyuncu koltuğu hakkında ne düşünüyorsun? Yani rahatlık olsun, kolçakları olsun, boyun desteği falan.
Tamam. Şimdi kol, koltuklarını sevdim. Tam çünkü şöyle duruyor.
Tamam.
Boyun desteğini gerçekten çok sevdim. Bak şimdi. Tam böyle benim boyum biraz uzun arkadaşlar. O yüzden normalde çok oturmaz. Bunu sevdim. Ama şurasının sertliği çok hoşuma gitmedi. Belki güzel bir şeydir ama beni şu an çok rahat ettirmedi.
İşte orası işte seni sarıyor.
Hmm.
Aynen öyle. Senin oraya belini tam sarıyorsun. Oyuncular için o inanılmaz bir güzel bir şey. Tabii sen oyun oynamadığın için bir şey demiyorum.
Biz çalışıyoruz arkadaşlar şimdi oyunu. <laughs>
Peki bu başka yorumun var mı bu koltukla ilgili?
Ee, güzel ya onun dışında. Şey yani, ne bileyim hoşuma gitti. Ama oyun oynarken şimdi mesela şöyle oyun oynadım düşünün. Şimdi ben şöyle oyun oynuyormuşum, tamam mı?
Hı hı.
Mesela bakayım. Güzel. Yani rahat bence. Ama bir dakika bir şey, bir test daha yapalım. Aa, bunu niye söylemiyorsun?
E, oyuncu koltuğu bu geri yatar illaki.
Güzel. Güzel.
Şöyle bir yan dön bakalım.
Bakın.
Bu arada belini tamamen çerçeveledi yani. Güzel duruyor.
Böyle daha hızlı dönülüyor bunda. Aa, ne güzel çıkıyor.
on üzerinden kaç veriyorsun?
on üzerinden kaç veriyorum? Yedi buçuk.
Ayberk sen vermemiştin.
Evet, ben on üzerinden sekiz veriyorum bu arada.
Tamam abi.
Sekiz.
Muhakkak daha iyileri bırakıyorum.
Şevval sağ ol. Teşekkür ederiz.
E tamam, ben biraz takılayım burada. <laughs>
Yok olmaz. Bu sırada Murat abi var.
O zaman dönüyorum ve Murat abi geliyor. Bekleyin şimdi. <gasps>
Selam.
Hoş geldin Murat'cığım.
<laughs> Hoş gördük.
Nasılsın?
İyiyim. Sen?
İyiyim. Şimdi sen ofiste de bir Exvega kullanıyorsun abi.
Evet, kullanıyorum.
Memnun musun?
Memnunum.
Peki abi ilk görüşün böyle samimi bir şekilde
Renklerini çok beğendim. Saatimle uyumlu.
çok güzel.
Kırmızısını sevdim. Biraz süet olması belki terletebilir gibi geldi.
Ama terletmeyen bir malzeme.
Ha, malzeme.
Bak çok güzel bir yere değindin.
Detaylarını bilmiyordum.
Terletmeyen bir malzemeden yapılıyor. altmış beş dansite poliüretan sünger. Her tarafı dolgulu bir malzemeden yapıldığını belirtmek lazım. Peki başka?
Ya uzun süreli kullanım için gayet iyi. Kolçaklar da iyi. Ayarlanabiliyor. Bir de burada bir yumuşaklığı var kolçakların.
Evet.
Bu gayet başarılı olmuş bence. Kullandığımız birçok koltukta bu detayı göremiyoruz. E, bunun yanı sıra boyunluğu var. Evet.
İçi herhalde yün bunu.
Ee, elyaf.
Elyaf, elyaf, yumuşak. Gayet güzel. Ben beğendim. Rengini özellikle ben.
Bir yatsana şöyle bir geri, ha, öyle dur, bir geri yat bakalım.
Aa, şey gibi oldu, koltuğu gibi oldu.
Bir şey değil mi? Murat abi çok rahat şu an.
Evet.
Evet, hastane koltuğu gibi oldu.
Bir şey yapabilir miyim? Aynen, birazdan dişçi gibi şöyle.
<laughs>
<laughs>
Bu arada e, tam bir yatak olabiliyor. Tam yapsana. Bas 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 aynen.
Ah, göbeğim açılmasın. Frikik yok değil mi? Oha, çok iyi.
Ciddi misin?
Vallahi çok iyi.
Kırmızı Oda. Anlat Murat dertlerini.
Şey gibi değil mi?
Aynen.
Katarsis.
Katarsis programı. Anlat Murat, neler yaşadın?
İşte S D N günlerim çok zor geçiyor.
<laughs>
<laughs>
Aşırı iyi ya. Çok teşekkür ederiz Murat.
Evet, gayet iyi. Biz teşekkür ederiz.
Ee, on üzerinden kaç veriyorsun?
on üzerinden sekiz nokta iki.
<laughs> Tamamdır.
<laughs> Öpüyorum.
Sıra bende. Ben zaten yorumumu yaptım Şevval.
Beğendin mi?
Sen de beğendin, ben de beğendim.
Ben de beğendim.
Ama izleyiciler bakalım ne diyecek bu koltuk hakkında. Arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına yazın. Vallahi güzel koltuk. Ben beğendim. Fiyatı da uygun.
Kaç, ne kadar?
Yani almak istiyorsanız dört bin sekiz yüz lira.
Samet'i bir döndürelim. Şöyle.
Arkadaşlar böyle eğlenceli bir ofis. Eğlenceli bir video.
Hadi o zaman Samet'i götürüyor.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.